Bugün Dünya Şampiyonu Anatoly Karpov'un bir oyununa bakacağız. Ama bu sefer kaybettiği oyuna. Karpov'un belli oyuncular karşısında skoru çok iyidir. Mesela Macar büyük usta Portiş'e karşı on üç galibiyeti var ve sadece iki yenilgisi bulunmakta. yirmi yedi, yirmi yedi oyunda berabere bitmiş. Benzer şekilde Rus usta Yusupov'a karşı da sonuçları çok iyi. on iki oyun kazanmış. Sadece bir tane kaybetmiş. on beş tanesi berabere bitmiş. Yani ya berabere oluyor, rakibi yenebiliyorsa yeniyor. Öteki türlü sonuçlar hep Karpov'un lehine. Yusupov dedik ya, on iki kez yenmiş, sadece bir kez kaybetmiş. Bugün Karpov'un Yusupov'a kaybettiği oyuna bakacağız. Diyeceksiniz ki adaletsizlik değil mi bu? on iki kez yenmiş, tek kaybını mı buldunuz? Evet, tek kaybını göstereceğiz ama Yusupov için de e, bir onur kaynağı olacak, olabilecek bir galibiyet. Çünkü gerçekten çok ama çok güzel oynamış Yusupov. İnceleyelim beraber. Yusupov her zaman gibi D dört sürüyor. At F altı. Karpov ne oynayacak? Eğer beyazlar C dört oynasaydı E altı at C üçten sonra fil B dört ile Nimzo Hint savunmasına girecekti. Nimzo Hint savunması e, Karpov'un tipik savunmalarından birisi. Nasıl Kasparov Şahin savunmasını tercih ediyorsa stil itibariyle e, Karpov'un da tercihi genelde Nimzo Hint savunması. Ama Yusupov at F üç oynamış. E altıya da fil G beş yapıp torre atağa girmiş. Bunu daha önce Kasparov'a da oynamıştı. Defalarca oynamıştır büyük olasılıkla. Şimdi C beşte biraz ortalığı hareketlendirmek istiyor Karpov. E üç, B altı, fili uzun çaprazdan geliştirecek. D beş. Şimdi Yusupov da karıştırmaya hazır. Bu D beş hamlesi ilginç. Çünkü fikri merkezi çok güçlü bir şekilde desteklemek ve fil B yediden çıkınca beyazların piyon yapısı rakibin B yedi filinin önünü tıkamış olacak. Dolayısıyla Karpov'un E alır D beş yapması yaratıcı değil, e, şaşırtıcı değil. Şimdi bu durumda D beş piyonu fil alır F altı ile almak çok mantıklı değil gibi. Fil F altı, vezir F altı, vezir alır D beşten sonra kale istiyor ama at C altıdan sonra siyahların rahat bir oyunu var. Oyuna dönelim. Oyunda Yusupov at C üç yapmış. Ben diyor nasılsa atla piyonu alabilirim. Bu piyonu koruyamaz. Fil E yedi yapmış. At alır D beş. Ve fil B yedi ile devam etmiş Karpov. Burada ufak bir tuzak var. At alır D beşe siz gidip de fil, fil alır E yedi yaparsanız döngel al numarası at E yedi ile siyahlar alet kazanırdı. Dolayısıyla burada yapmanız gereken hamle vezir D beş. Fili yandan koruduğunuz gibi A sekiz kalesinde tehdit ediyorsunuz.
Ama oyunda Karpov fil B yedi yapmış. Şimdi gidip de bu fili mi alacağız? Hayır, D beşteki at daha değerli ve Yusupov fil alır F altı yapıp filinden vazgeçmiş. Neden? D beşteki kuvvetli at dursun diye. Fil F altıya C üç yapıyor. Rok, fil C dört, A altı, rok, B beş, fil B üç, D altı, vezir D iki karşılıklı gelişim hamleleri. Peki genel olarak durum ne? Burada bir tespit yapmalıyız. O da siyahların D altı piyonunun geri piyon olması. Yani bu piyonu herhangi başka bir piyon, e, koruyamıyor. Dolayısıyla korunmaya muhtaç izole piyon gibi bir zayıflıktır. Peki Karpov niye girdi bu varyanta? E, fil çifti var, aktif aletleri var diye düşünüyor. Yani şu anda konumun çok kötü olduğunu söyleyemeyiz ama siyahların çok dikkatli olması lazım. At D yedi gelişiyor. Kale F D bir. Şimdi fil alır D beşle D beşteki atı ortadan kaldırıyor. Çünkü çok hakim konumda. Yani bakın bu at neredeyse siyahları felç etmiş durumda ve bir tercihte bulunmalı. Fil mi at mı? Bu attan kurtulmalıyım diyor Karpov, fil alır D beş. Fil D beşten sonra kale istekteydi. Kale B sekiz oynuyor. Vezir C iki ile kalenin yolunu açtı ve vezire de bu çaprazı açtı. At B altıya, kale D iki. Fil hiç dert değil diyor. Çünkü üst, bir üstünlüğün başka bir üstünlüğe dönüşümü olacak. At alır D beş yapabilir filin kuvvetli olduğunu düşünüyorsanız. Ama dedik ya bu geri piyon, izole piyon gibi zayıftır ve korunmaya muhtaç. E, beyazlar sürekli olarak bu piyona yüklenecek. Dolayısıyla burada kaleleri dublemlemeye devam ediyor Yusupov. G altı yapıyor. Kale A D bir beklendiği gibi. Vezir C yedi, vezir E dört, vezirin merkezleştirilmesi. Şah G yedi ve burada işte Yusupov Karpov'un sık uyguladığı bir stratejiyi uyguluyor. Rakibin bir zayıflığı varken ikinci bir zayıflık yaratmaya çalışmak. Tek zayıflık iyi savunulduğu zaman büyük olasılıkla kaybetmez. Yani kaba bir hata yapmazsınız. Yani rakip atıyorum burada beyazlar iki kuvvetle saldırırsa siyahlar iki kuvvetle de koruyabilir. Eğer çok sıkışık alanda değilse ki değil. İşte bu noktada ikinci bir zayıflık yaratarak yeni e, hedef noktasıyla rakibi zorlamaya başlarsınız. Yani bir sağdan yüklenirsiniz. Diyelim şah kanından yüklenirsiniz. Rakip şah kanında savunmaya gider. Sonra bir anda merkeze gidersiniz veya vezir kanında gidersiniz. Oradan yüklenirsiniz. Rakip yine yetişmeye çalışır. Bu gitgeller arasında rakip tam zamanında savunmaya gelemezse Orada kaybeder, kötü duruma düşer. O yüzden siyahların dakik olmak gibi bir zorunluluğu var. Ve bu hem teknik olarak sıkıntı yaratıyor, yani yetişebilecek misiniz, yetişmeyecek misiniz, hem de rakibin üzerinde büyük bir psikolojik baskı yaratır. Şimdi Yusupov H dört yaparak diyor ki Karpov'a, senin derdin sadece D altı piyon değil. Bak ben senin şahınla ilgili tehlikeler de yaratabilirim. Yani bir anda şah kanından saldırabilirim diyor bu hamleyle. Vezir E yediye Karpov da bu tehlikeyi görünce vezir değişelim bari diyor. Yani şahı dert olarak görmeyeyim ben diyor. Yok, vezir F dört. Değişelim. File beş. At alır E beş yapıyor. Burada Karpov da D alır E beş oynuyor. Vezir alır E beş bir seçenek mi? Evet, vezir alır E beş de yapılabilir ama buna Yusupov vezirleri değişmeyecek. Vezir F üçte veziri elinde tutacaktı. Şaha karşı tehlikeler devam etsin diye. Ve siyahların D altıdaki geri piyonu hala orada durmaya devam edecekti. Yani burada fil E beş yaptığında aslında Karpov siyah karelerini savunacak filden vazgeçmiş oldu. Ama en azından diyor geri D altı piyonundan kurtulacağım. Buna Yusupov da razı. Tamam diyor, senin D altı piyonun olmasın ama benim karelerim D hattını ele geçirdi ve senin siyah karelerin artık zayıf, şahın daha zayıf. Vezir G üç, kale B D sekiz, H beş. İşte bu düşünceyle oynamıştı. Kale D yedi, B üç, kale F D sekiz, E dört fili sağlamlaştırdı. Tehdit edilmişti. Fil şu anda üç kuvvette istiyordu. E dört, G beşte burayı kapatmış. Çünkü e, vezir H üç piyonu H altıya sokma gibi fikirler, H alır G altı gibi fikirler, Karpov gerilim ortadan kalksın diyor. Ben konumu kilitleyeyim. Vezir E üç. Gözünü iki piyona birden dikti. Vezir savunmaya bağlı. Karpov H altı sürerek şurayı sağlamlaştırayım diyor G beş karesini. C dört yaparak Yusupov da tamamen artık fili iyi bir şekilde tuttu. Bu arada şu tartışılır hep. Bu fil iyi mi kötü mü? E, piyonlar çakılı piyonlar fille aynı renkte. E, ama o fil şurada olsaydı D beşte değil B birde ben bu file gönül rahatlığıyla kötü derdim. Ama bu iyileştirilmiş bir fildir. Satrançta Ustalık Kursu kitabında da anlattığım gibi. Burada Karpov kale C yedi oynuyor. Çünkü atını savunmaya transfer etmek istiyor. Vezir kanında duruyor. Yani alamıyor burada. Ya bunu aldığı zaman e, he, kale D beş de yapabilir. Kale D beş, kale D beş, E D beş de yapabilir. Buradaki bağlı geçer. Yine dert olacak. Yani Siyahlar bu piyon durdurmakla mı uğraşacak? Yoksa şah kanadındaki zayıflıklarla mı uğraşacak? Mesela böyle manevralar ilk aklıma gelen. Veya bir noktada e, bir anda beyazlar vezir kanadından oyun mu kırabilir? Kırıp kırıp A dört sürüp. Yani bunlar bağlı geçer gerçekten büyük bir dert. O bağlı geçerin hep sıklıkla diyelim en azından bir aletle kontrol edilmesi lazım. Yani şah oyun sonlarına girdiğiniz zaman da dert. İşte bu yüzden Karpov tipik stiline uygun olarak ben diyor e, sezgisel olarak diyor ki ben atımı diyor şah kanadına aktarmalıyım. İşte bu noktada bu noktada kale D üç at D yediden sonra Yusupov çok güzel bir fikir buluyor. Burada videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Acaba Yusupov'un hamlesi neydi? Hamle inanılmaz. İşte bu hamle yani e, o kadar çok oyun kaybetmesine rağmen Yusupov için bir gurur kaynağı olmalı. Fil alır F yedi. Nedir bu? Yani o kadar göz, yani gözden kaçabilecek bir hamle ki rakibin iki ile Karpov'un iki ile tuttuğu yere fili patlatıyor. Ne oluyor burada? Oyunda şah alır F yedi yapılmış. Mesele şu. At açmazda. Yani bu at açmazda kilitlenmiş vaziyette siyahlar. Hemen şunu analiz edelim. Eğer burada vezir alır F yedi yapmış olsaydı vezir H üç ile açmazdı ki taşa basacaktı. Yani bu kale bir yere gitmiyor. Bu kale bir yere gitmiyor. Vezir atı tutmak zorunda. Beyazların üç taşı rakibin dört taşını savunmaya bağlamış halde ve dahası siyahlar bir anlığına beklerse kale D altıdan sonra bakın bu H beş piyonu kale G altı, kale D D altı buradan tarayacak ve mat edecek. İşte ikinci bir zayıflık yaratmanın ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Yani piyon diye küçümsemeyin, buraya girdi, büyük tehlike yarattı. Fil alır F yedi, inanılmaz hamle. Şah alır F yedi yapıyor Karpov. Vezir D ikiye şah E sekiz geliyor. Yani taşları rahatlatmak istiyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. At kıpırdadığında arkada kale yine boşta. Peki beyazlar bunu beraberlik için mi yapıyor? Yok, kazanmak için. Şimdi vezir A beş yapıyor Yusupov. Ve buradaki yeni zayıflıklara yükleniyor. Yani tahtanın her yerinde oynuyor Karpov, adeta Yusupov gibi. B alır C dört, B alır C dört, kale C C sekiz. Şimdi dikkat. Atıyla oynamak istiyor bir yere. Bir yere gitmek istiyor. Vezir A dört. Hemen açmazı alıyor Yusupov. Yani tutuyor. Sen bir yere kıpırdama diyor. Şimdi kale C yedi yapmış. Ee, bunun yerine, bunun yerine kale B sekiz oynaması lazımmış. Oyundaki hamleyi görünce. Yani kale kaleyi tutmalıydı diye yorumlar var. Ama böyle bir durumda hamle bulmak da o kadar zor ki. Yani burada vezir C altı mı gelecek? E, vezir A altı mı alacak? Bu noktada, bu noktada oyunda Karpov baskı altında kale C yedi oynuyor. Vezir alır A altı.
Bakın hiçbir yere kıpırday- kıpırdayamıyor Karpov. Aynen Karpov tarzında oynuyor Yusupov. Kale B sekiz, vezir G altı şah, şah F sekiz yapınca kale F üç ve burada terk ediyor. E, çünkü zaten yani açıkça görülüyor ki at F altıdan sonra kale F altı e, kesin kayıp. Ya burada büyük olasılıkla Karpov Zeitnot'ta hamle bulamıyor ve kaybediyor. Gerçekten Yusupov'dan çok ama çok güzel bir oyun. E, açmazdan yararlanmak için harika bir fil fedası. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenilerinizi esirgemezseniz sevinirim. Herkese iyi günler dilerim.